Herkese merhaba, ben XpRoblox ve bu videomuzda arkadaşlar bugün arkadaşlar oğlum biz ne oynuyoruz lan? <laughs> Arkadaşlar bugün eski TSB buldum. Eski TSB oyunu buldum ve eski mikrofonumdan kurtuldum. Artık daha iyi mikrofonum var. Neyse biz videomuza geçelim. Şimdi bu oyun bug'lıdır bayağı bir. Evet. Lag sorunu var. Bende yok kesinlikle. Oğlum ben şu an Saitama kullanmıyorum. Animasyonlar niye böyle? Abi kaç MS alıyorum ya? Ya kaç MS alıyorum? Kaç MS alıyorum ya? Oyundan çıktı. Şimdi böyle. Bu kim la? Tamam. Vuramamış olabiliriz. Eskiden Dami ne buguluymuş be ya. Hop. O. Ne oluyor? Arkadaşlar karakterlere bak. Bakmayalım. Cyborg bile yeni gelmiş. Cyborg bile yeni gelmiş aga ya. Neyse. Sonic geldiğinde ulti daha iyiydi. Oğlum, ultide nasıl counter var lan? Nasıl counter'ın olabiliyor ultide? Abi şunu dövelim. Dövelim, dövmeyelim. Dövmeyelim arkadaşlar biz. Biz bunu dövmeyelim bakın. Bunu cidden dövmeyelim. Bu. Ya bir. GG. Bu kadar basitti GG. GG bu kadar basitti yani. GG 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 GG. Lan. Arkadaşlar bu oyun lagda oynanmıyor. Cidden lagda oynanmıyor. Neyse son killimizi alalım da videoyu sonlandıralım. Çünkü lagda oynanmıyor oyun. Bu kadar bug'lı mı?
Abi Dead Counter bastı ya. <laughs> Ya Dead Counter'cı gel ya. Lan! Lag'a bak. Lag'a bak derim. Bu lag ne oğlum? Ayrıca Saitama mıyız da Saitama gibi vuruyoruz. Ve ayrıca niye yere atıyor? Havadan atması gerekmiyor mu yani? Yani havada atması gerekmiyor mu arkadaşlar? Delireceğim. Gel. Çıktı. Arkadaşlar bu videomuzdan da bu kadar. Bugün Dead Counter'lı birini yenmeye çalıştık. Dead Counter basmış. Kilimi çaldı. Neyse arkadaşlar görüşürüz. Bay bay, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.